Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı kolay salatayı hazırlayacağım. Şimdi bu güzel salatanın tarifine başlıyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size kırmızı pancar kullanarak salata yapacağım. üç tane orta boy kırmızı pancarı soydum, hazırladım. Bunu bir tane kabın içerisine rendeliyorum. Rendenin büyük yerinden. Kırmızı pancar bildiğiniz gibi sağlık açısından çok faydalı. Kırmızı renk içerdiği için antioksidan bakımından zengindir. Birçok vitaminleri de içerisinde barındırır. Ayrıca lifli bir sebze olduğu için de diyet ve sağlık bakımından da çok faydası vardır. Şimdi bu pancarı rendeliyorum. Evet arkadaşlar, pancarları rendeledim. Şimdi pancarların üzerine üç tane orta boy haşlayıp soyduğum patatesleri de rendeliyorum. Maydanoz da doğruyorum küçük küçük. Doğradığım maydanozları da üzerine ekliyorum. yedi tane de arzunuza göre yeşil soğan doğruyorum. Doğradığım soğanları da üzerine ekliyorum arkadaşlar. Şimdi salatanın sosunu hazırlayacağım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığından fazla tuz bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Ve bir tane de limon suyu ekliyorum. Bunları karıştırıyorum. Tuzunu, limonunu damak tadınıza göre kontrol ederek ekleyebilirsiniz arkadaşlar.
İyice karıştırdıktan sonra üzerine bir çay bardağı da zeytinyağı ekliyorum. Ve bunu da iyice karıştırıyorum. Sosu iyice karıştırdım arkadaşlar. Şimdi salatanın üzerine boşaltıyorum. Ve salatayı güzelce karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, salatayı güzelce karıştırdım. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Şimdi salata için üç tane yumurtayı haşlamıştım. Yumurtayı haşlarken haşladığınız suya sirke eklerseniz arkadaşlar yumurtanız çok kolay soyulur. Yumurtaları bu şekilde dörde bölüyorum. Evet arkadaşlar, salatayı servis tabağına aldım. Üzerine dörde böldüğüm yumurtayı bir tanesini tam olarak ayırmamıştım. Ortasına bu şekilde bunu bırakıyorum. Diğerlerini de bu şekilde yerleştiriyorum. Yumurtaları da bu şekilde dizdim arkadaşlar. Üzerlerine de biraz dereotu serpiyorum.
Yumurtaların üzerine tuz attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi salata çok güzel görünüyor. Yapımı kolay, sağlık açısından da çok faydalı olan bu salatayı denemenizi tavsiye ederim. Görüntüsü kadar lezzeti de çok güzel. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kolay gelsin. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.